Herkese günaydın. Ben de omuz artroskopisinde temel tekniklerden bahsetmeye çalışacağım. Ee, bu aşamada omuz artroskopisi hazırlık ve ekipmanı ve temel sütür geçirme tekniklerinden bahsetmeye çalışacağız. Ekipmanlarımız e, bir ameliyat masası tabii ki, traksiyon aparatı, örtü seti, video görüntüleme ve kayıt sistemi, artropump, shaver, radyo frekans, e, bazı el aletleri ve sarf malzemeleri olarak tanımlayabiliriz. Ee, eğer e, iki şekilde yapılabilir aslında, şezlong pozisyonunda ve lateral dekübit pozisyonunda. Biz daha çok lateral dekübit pozisyonu tercih ediyoruz. Gövde e, yirmi yirmi beş kırk derece posteriora, glenohumeral eklem yere paralel olacak şekilde e, ayarlayabiliriz. Tabii bu pozisyonu verebilmek için bazı destekler lazım. E, gluteal bölgeye, interskapular bölgeye ve inter, e, sternuma e, destekler koymamız lazım ki yirmi beş kırk derece e, pozisyonunu ayarlayabilelim. E, pozisyonunu verdik, boyadıktan sonra örtü seti e, geçiriyoruz hastaya ki e, çok ıslak bir ameliyat olduğu için e, bazı burada kanal oluşturuyoruz e, ıslanmamak için. Pozisyonumuzu verdikten sonra e, omzu traksiyona almamız gerekiyor. E, kırk beş derece abdüksiyon ve on beş derece fleksiyon verebilmemiz için. E, shoulder holder denen bir alet kullanıyoruz. E, şurada gördüğünüz gibi. dört kilodan fazla e, ağırlık asmamaya çalışıyoruz. E, nöropraksi ve kapsül gerginliğini önlemek için. Artroskopik görüntüleme sistemi ya da kule dediğimiz e, cihazlarımız var. Monitörümüz, e, kamera, ışık kaynağımız, e, kayıt sistemimiz, e, shaver, otuz derece optik lazım. Pompa ve sıvı sistemleri olarak artropump kullanıyoruz. Distansiyonu sağlamak için. E, içine izotonik sıvı, e, izotonik sıvı yardımıyla bu basıncı sağlıyoruz. Kanama kontrolünü ve ekstravazasyonu önleyebiliyoruz bu sayede. E, basıncı istediğimiz zaman arttırabiliyoruz. Basınç yetersiz olduğunda flash yapıp e, ani bir kanama kontrolü sağlayabiliyoruz önümüzü görebilmek adına. Kanüllerimiz var. E, el aletlerini ve dikişlerimizi geçirdiğimiz. Bu da muayene probumuz. E, muayene probuyla biraz önce Ahmet abinin söylediği gibi mesela bir S L A P muayenesi, e, gene muayene probuyla dikiş geçirmeyi falan e, sağlayabiliyoruz. Radyo frekans e, omuz artroskopisinde olmazsa olmazlarımızdan biri. E, çünkü kanama olduğu zaman önümüzü göremiyoruz ve bu ameliyatı gerçekleştirmek neredeyse imkansız hale geliyor. E, dokuları e, yakmak için ve e, kanama kontrolünü sağlamak için radyo frekans kullanıyoruz. Shaver burr tabii ki dokuları debride etmek için, e, akromiyoplasti için e, lazım olan aletlerimizden.
Yine e, el aletlerimizden raspa, spinal iğne portalımızı açarken kullandığımız kesici aletlerimiz. Burada sütür geçir, geçiriciler kullanıyoruz dikişlerimizi, e, sütürlerimizi geçirirken. Düğüm itici bizim altıncı parmağımız. E, düğümü attıktan sonra sağ, e, sağlamlaştırmak için e, kullandığımız aletimiz. Altıncı parmak olarak geçiyor. Yine düğümü attıktan sonra kullandığımız ip kesici aletimiz. Bazı yer açıcılar var. Özellikle S L A P ve Bankart tamirinde kullandığımız e, ankor koymak için yer hazırlığına olanak sağlayan. Yakalayıcılar kullanıyoruz. Açık, çengel ya da kapalı uçlu olabilir. Bu iplerin manipülasyonuna olanak veren yakalayıcılarımız var. Saf malzeme olarak tabi metal ya da biyobozunur ankorlar kullanılıyor. E, kayıt cihazı önemli. E, çoğu hastanede olmamakla birlikte elimizde olması bize inanılmaz imkanlar sağlıyor. E, bu kursu yapmamızı bile sağlayabiliyor bize. E, bu kişisel bilgileri, tıbbi geçmişini, omuz e, sorunun öyküsünü e, buralara kaydedebiliyoruz. Muayene bulgularını, muayene görüntülerini, radyolojik görüntüleri, ameliyat videosu özellikle bu kayıt cihazları bize bir sürü olanak sağlıyor. Tabii ki deneyimli bir cerrahi ekibe ihtiyaç var omuz artroskopisi için. Temel sütür geçirme tekniklerinden bahsedeceğim. Ee, bu omuz artroskopisinin tabii ki temel basamağı. Ee, etkin bir, yeterli bir şekilde sütür geçişi çok önemli bizim için. Burada en çok kullandığımız şey ip geçirici. Ee, Viper denen aletimiz ilk antegrad enstrümanlardan birisi. Tek basamakta sütür geçirmemizi sağlıyor. Ee, sütür geçirilmeden enstrüman yardımıyla dikilen tendonun durumunu da kontrol edebiliyoruz. Gene kuş gagası sıfır, yirmi iki buçuk kırk beş derece açılı. Genelde labrumda kullandığımız, e, penetrator rotator manşet yırtıklarında kullandığımız e, aletimiz. Subakromiyal aralıkta özellikle kullanım kolaylığı sağlıyor bize. Gene labrumda sidewinder, Scorpion direkt dikişi geçirebildiğimiz aletimiz. Bazı teknikler var. Genelde retrograd sütür geçirme yöntemini kullanıyoruz. Öncelikle e, enstrümanı dokudan geçirip ardından e, taşıyıcı bir sütür yardımıyla e, dikişimizi e, dokudan geçirebiliyoruz. Antegrad biraz önce Viper'da gördüğümüz gibi direkt e, atacağımız dikişi e, el aletine yükleyip direkt olarak dokudan geçirebiliyoruz. Ee, yan yana sütürde kompleks yırtıklarda özellikle U şekilli retrakte büyük tendon yırtıklarının bir kemiğe tespit öncesinde birbirine yaklaştırılması amacıyla kullanıyoruz.
Retrograd teknik bizim en çok kullandığımız teknik. Yaygın kullanıyoruz bunu. E, enstrümanın ağız genişliği e, işlemi sınırlamıyor, bizi engellemiyor. Çok katmanlı yırtıklarda kullanım kolaylığı var. Aynı zamanda ekonomik. E, iki aşamalı bir işlem. Önce e, ipi, taşıyıcı ipi geçirip sonra sütürümüzü onun üzerinden geçiriyoruz. E, enstrüman dokudan geçiriliyor. Dokudan geçiş sırasında tabii yeterli dokuyu almış olmamız gerekiyor. Sonra taşıyıcı ip enstrümanın içinden geçiriliyor. Ee, bir hook yardımıyla taşıyıcı ip yakalanıyor. Taşıyıcı ipe yüklenen e, kullanacağımız sütür de taşıyıcı ip yardımıyla çekilerek dokunun içinden geçirilmiş oluyor. Önce kanülünü değiştiriyoruz. İpleri taşıyoruz. Ardından bu düğüm geçirici taşıyıcı ipimizi gönderdik. Diğer kanülü alıyoruz. Ardından iplerimizi e, taşıyıcı ip yardımıyla diğer kanülü alıp bağlıyoruz. Yine burada da gördüğümüz gibi yakalayıcıyı aldık. İpi yüklüyoruz şimdi. Ardından bağlamayacağımız ipleri diğer kanüle alıp e, dikişimizi atıyoruz. Antegrad teknikte e, sütür direkt enstrümana yükleniyor. El aletiyle doku yakalanıyor. Bazı kısıtlamalar var tabi. E, o el aletinin e, dokuyu yakalama esnasında e, genişliği, darlığı bizi engelleyebiliyor. E, fakat tek basamakta işlem gerçekleştirebiliyoruz bunda. Taşıyıcı gerekmiyor. E, ekonomik olarak diğer sisteme göre biraz daha pahalı. Yan yana sütürde U şekilli büyük retrakte yırtıklarda e, kullanıyoruz. Yırtığın ortasından e, gene düğüm ipleri e, dikişi geçiriyoruz taşıyıcı ipimizi. Gene biraz önce gördüğümüz gibi sütürlerimizi aktarıp bağlantıyı yapıyoruz. Şöyle birbirine yaklaştırdık, yaklaştırdıktan sonra da kemiğe tespitimizi sağlıyoruz. Sütür geçiriliyor. Taşıyıcı ipi geçirdik. Sütürümüzü taşıyıcı ip vasıtasıyla geçirip birbirine yaklaştırıp düğüm atıyoruz.
Sonuçta bu tanımlanan tekniklerle yapılan tamir sonrası güvenli bir düğüm e, atılmalı ve atıldığından emin olunmalıdır, kontrol edilmelidir. İşlem sonrasında mutlaka e, omuz eklem hareket açıklığını kontrol ettikten sonra işlem sonlandırılmalı. E, eğer bu basamaklara uygun şekilde hareket edersek başarılı bir ameliyat gerçekleştirmiş oluruz. Teşekkürler.